Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgü Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi çok şık, çok kolay bir model anlatımı yapacağım. İp olarak şöyle Angora Gold batik bir ip kullanacağım. Düz renkli bir iple de deneyebilirsiniz. Tığ olarak da şu şekilde 2 milim tığ kullanacağım. Şimdi hemen yapım aşamalarına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane kilit zincirimi çektim. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Tığıma iki kez ipimi sardım. Bakın buradan 1, 2, 3. zincirimden tığımı geçirdim. İkişer ikişer kapatıyorum. Üçlü bir trabzan yaptım. Tekrar tığıma iki kez sardım. Hemen bir yanındaki zincirden yine ikişer ikişer kapattım. Bir trabzan daha yaptım. Tekrar iki kez tığıma sarıyorum. Şu şekilde bir yanındaki zincirimden bu şekilde 3 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın yine 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Tığıma iki kez sardım. Bakın şu aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncüden tığımı geçiriyorum. 2, 2, 2. Yine trabzanımı çalıştım. Tekrar iki kez tığıma sardım. Hemen ikinci zincirimden tığımı geçirdim ve yine trabzanımı buraya çalışıyorum. Tekrar iki kez tığıma sardım. Üçüncü zincirimden de tığımı geçirdim. Ve yine ikişer ikişer kapatıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir görüntüm oluştu. Şöyle çeviriyorum alttaki modelimi. Şuradaki bakın 3 trabzanımı atladım. Zincir boşluğumdan tığımı geçirdim. Kaydırma yöntemiyle kapattım bu kısmı. Şöyle bir görüntüm oluşacak. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. Tığıma iki kez sardım. Bakın bu zincir boşluğumdan bir tane üçlü trabzan. Tekrar iki kez sardım. Hemen aynı boşluğun içine yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar.
Modelimiz üçlü trabzanlar üzerine oluşacak. Bakın şöyle bir görüntüm oluştu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar 7 zincirimi çektim. Tığıma iki kez sardım. Kenar kısımlara geldiğim zaman her zaman 7 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. zincirimden tığımı geçiriyorum. 2, 2, 2. Tekrar tığıma iki kez sardım. Hemen bir yanındaki zincirimden tığımı geçirdim. Yine trabzanımı çalıştım. Yine iki kez sardım ve buradaki ilk zincirimin içinden trabzanımı çalıştım. Hemen alttaki modelimi çevirdim. Bakın şuradaki 3 trabzanımı atlıyorum. Zincir boşluğumdan tığımı geçirdim. İpimi alıp kaydırma yöntemiyle bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum ve tığıma iki kez ipimi sardım. Aynı zincirimin üzerine ikili trabzan, pardon üçlü trabzan arkadaşlar. Tekrar iki kez sarıyorum ve üçüncü trabzanımı da aynı boşluğumun içine yaptım. Bakın şöyle bir görüntüm oluşuyor. Burada yine 3 tane trabzanımı atladım. Zincir boşluğumdan tığımı geçirdim ve kaydırma yöntemiyle bu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Tığıma iki kez sarıyorum. Aynı zincir boşluğumun içine trabzanlarımı çalışıyorum arkadaşlar. 2 ve 3. Bakın şöyle bir görüntüm oluşuyor. Üçgen olarak yapacağım modelimi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar 7 zincirimi çektim. Bakın kenar kısmına geldiğim zaman 7 zincirimi çekip arttırmamı yapıyorum. Buradan 1, 2, 3.'den tığımı geçirdim. Trabzanımı çalıştım. Tekrar iki kez sardım. Hemen ikinci zincirimden de tığımı geçiriyorum. Yine iki kez sardım. İlk zincirime de Trabzanımı yaptım ve bakın şu şekilde bir görüntüm var. Hemen alt kısmı bu şekilde çevirdim. Şuradaki yine zincir boşluğumdan tığımı geçiriyorum. Kaydırma yöntemiyle bu kısmı da kapatıyorum bu şekilde. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Trabzanlarımı yine zincirimin üzerine yapıyorum. Çok çok kolay bir model arkadaşlar. İnanın çok keyifli. Başladığınız zaman bırakamayacağınız bir model. Çok şık bir görüntüsü var. Benim çok sevdiğim bir model. Bakın kaydırma yöntemiyle kapattım. Hep aynı işlemleri tekrar ediyoruz arkadaşlar. Onun için de modelim çok kolay oluyor. Yine 3 tane trabzanımı yaptım. Bakın şu 3 trabzanımı atlıyorum. Her zaman zincir boşluğumdan birleştiriyorum ve çektiğim zincirin üzerine trabzanlarımı yapıyorum. Yine 4 tane zincirimi çektim. Tığıma 2 kez sarıyorum. Trabzanlarımı boşluğumun içine çalışıyorum. Bakın şöyle modelim oluşmaya başladı arkadaşlar. Her zaman kenarlara geldiğim zaman 7 zincirimi çekip arttırmamı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 zincirimi çektim. Tığıma 2 kez sardım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3.'den. Bakın bu şekilde yaptım. Çevirdim yine modelimi. Zincir boşluğumdan geçtim. Burada dilerseniz sık iğne de yapabilirsiniz birleştirmede. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektim. Ve aynı boşluğun içine trabzanlarımı çalışıyorum. Bakın şöyle. Bundan sonra farklı bir işlemim yok arkadaşlar. Yapacağınız büyüklüğü elde edene kadar kenar kısımlarından arttırma yaparak ilerliyoruz.
Evet, bakın modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi farklı bir işlemim yok arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Kenar kısımlara geldiğim zaman 7 zincir çekerek arttırmamı yapıyorum. Ben şimdi sizlerle hemen modelin daha ilerlemiş halini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bakın benim daha öncesinde yaptığım daha büyük parça bu şekilde oldu. Bakın kenar kısımları gayet düzgün bir şekilde ilerliyor. İki tarafta aynı şekilde modelimiz çift yönlü kullanılabilen bir model. Bu şekilde üçgen olarak yapıp uçlarına şu kenarlara kenar püskülü yaparak zaten uç kısmı da zikzak şeklinde gayet şık bir şekilde ilerliyor. Bu şekilde şal olarak yapabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde 4 tane üçgen yaparak bu kısımlardan birleştirip burayı da orta noktası olarak yaparak da ilerleyebilirsiniz. Kare bir parça elde etmiş olursunuz o şekilde de. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok şık ve yapımı inanılmaz keyifli, çok hızlı ilerleyen bir model. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.